Arkadaşlar merhaba. <laughs> Bir, bir sonraki bölümden herkese merhaba arkadaşlar. Örümceği kestik. Of, hala inanamıyorum. Hadi olsan devam et ya, bana ne ya. Örümcek gibi boss'u ya. Bir daha öyle bir boss çıksın oyunu sileceğim zaten olsan hiç uğraşamam.
Evet, istedim.
Ben oradan gidiyorum birader. Firekeeper soul'umuz da boşuna gitti ya. Şimdi ona yanalım birader. Ya
Şaka, şaka mısın sen? Ha?
bana ne Estus Flask'tan birader, benim Priest'ten aldığım health skill'lerim var. Ha. Ya.
Ha, evet, abi kendini kaybetti.
<laughs> Aynen.
Evet, beyler, ayıcıları
Tamam sus. Aa, ikinci şeyi çalıyoruz. Çanı çalıyoruz şimdi. Çal olsunum.
alayım mı?
Çal.
Yok, yok, yok. Şimdi bana göstereceğim. Tamam. Sen düşün. Kapıyı niye açıyorsun? Gözümüzü tuttuk en azından değil mi? Sonra bu fragmanda öyle
Bu hani bizim arkadaştı?
O abi Abi ama adamı hiç vurmadım değil mi? Güzel.
Birader o şehre döneceğiz ya şimdi. Şimdi arkadaşlar bir boss'umuz daha var. Ondan sonra bir yapılandırma yapacağız hesaba. Şimdi bir yapılandırma yapacağız. Bir boss'umuz daha var. Ondan sonra o...
Evet arkadaşlar gizli şimdi kapalı gizli yolu gösteriyor.
Evet, bir gizli yol gösterecek Oğuzhan şimdi.
İşte asansörümüz burada.
Aa, asansör.
Gizli kapımız şurası.
Hani lan gizli kapı.
Ha.
Şurası şurası belli zaten. <gasps> Gizli kapı.
Evet, bonfire'ımız orada.
Bunu öldürmeyin, bu satıcı.
Evet, bir yol size saldırıyor.
Evet demezseniz size saldırıyor. Tipe bak, Allah seni ne yapmasın.
Çok mal var burada öküz gibi. Heykel takımı çat diye koymuş.
Şu bonfire oldum ya. Oh diyorum, başka bir şey demiyorum ya. O rezil yerden kurt. Yani yeter ya.
Ben zaten orası o ve o örümcek hakkında yorum yapmak istemiyorum. Ama işte arkadaşlar şunu söyleyeyim. O şeyi öldürmeseydik. Neydi lan o? E, Firekeeper Soul'u harcamasaydık hem örümceği kesemeyecektik. Ama harcamasaydık burada Estus Flask'ımızı artı bir yapacaktık. En başta da artı bir yapsaydık artı. Ya bana ne Estus Flask'tan, geç olsan şu boss. Resistance mı kardeşim? Sen bilirsin kardeşim. Sen bilirsin, sana feda olsun o şeyler. <laughs>
Resistance yirmi sekiz, Strength yirmi üç, Vitality on dokuz, yirmi altı.
Bunu yapana kadar senin bir iki yüz K kasman lazım.
Lan o da şimdi öküz bize yirmi bir otuz bin verecek.
Ya o öküz git öldür.
Şimdi geçen bir tane daha boss kesip ondan sonra.
O sen rahat çarpı. Kaç leveliz lan? kırk dört leveliz, kırk dört. Oğuzhan da artist işte, kendine çar açmış, onunla artistlik yapıyor bana bütün gün başında. Bak hareketlere bak. Neyse tamam, şimdi bu çara odaklan. He. Ne şimdi bu? Ya hadi şunlarla zaman harcama be. Ya senin şimdi al. Gelsin de. Bu boss'ta bir kere öleceksiniz arkadaşlar. Onu açıklama yapsana.
Önce bir boss'u görsün de ondan sonra. Gidelim boss'a.
Ne oldu? Kalkandan falan varsa
Ha tamam. Dur hepsini halledeceğim, hepsini halledeceğim. Lazım değil aslında, neyse. Evet, yeni haritamıza hoş geldiniz. Ama burada fazla bir işimiz yok. Yine bakın bonfire. Her adımda bonfire var burada. Ama o şerefsiz haritada bir tane bonfire yoktu. Kıçımız ağrıdı orada bonfire bulana kadar. Evet, bonfire'ımızı açtık arkadaşlar. Hemen buraya save'imizi yapalım. Evet. Hemen save'imizi de yaptık. Gidiyoruz. Evet. Bunlara hiç dokunmayın. Değmez. Yanlarından geçin hatta. Hiç uğraşmayın. Evet, ilerliyoruz.
Buradan aşağı doğru iniyoruz. Yavaş inin de aşağı düşmeyin. Izgara tavuk olabilirsiniz. İşte bu köprüden geçiyorsunuz. Dikkatli geçin, dar bir köprüdür. Çıkıntılı gitintili. Hadi ben size artistik yapayım biraz. Bakın görüyorsunuz işte boss'un lavları. İğrenç bir yer. Burası da iğrenç ama o arada kadar iğrenç değil. Yani cehennemin dibi de denebilir. Aynen. İşte beyaz kapı. Hiç korkmayın. Boss hemen size saldırmayacak. Boss biraz nadir, yani narin bir boss. Böyle hemen size saldıran türden değil. Hatta yanından geçeceğim şimdi göreceğiniz. Size saldırmaz. Ama orada bir set var. O seti almak zorundayız. Nazgül, belki Yüzüklerin Efendisi'ni izlemişsinizdir. Nazgül diye bir yaratık vardı böyle siyah per şeyli böyle pardösüyle falan filan. Onun zırhına benzer bir zırh alacağız. Gerçekten güzel bir zırh. Abi biz onu giymeyeceğiz. Siz giyebilirsiniz. Sadece onu giymek için bir de şu boss'u öldürmek için geldik. Biz amacımız soul, para. Paradan başka bir şey değil. İşte gidiyoruz. Birazdan boss'umuz görünecek. Bakın kolları görünmeye başladı. Gerçekten çok iğrenç bir boss değil mi?
Biraz gösterelim.
Bak gösteriyor. İşte görüyorsunuz, hiç saldırmıyor. Hiç size zararı yok. Saldırmaz size zaten. Ama o zırhı aldığınız zaman öleceksiniz. Biz de öleceğiz, göreceğiniz birazdan. Belki şansımız varsa küçük bir şey olmayız. Gerçekten çok kızıyor.
O zırhla mı saldıracak?
Yok be, aynı zırh şunu giy yeter. Bak işte şimdi bu zırhı aldığınız anda size saldıracak. Aynen şöyle. Görüyorsunuz hemen canlandı. Hemen kaçmayı deneyin. Ama bence kaçmanıza yardım etmeyecek. Çünkü öleceksiniz. Biz şansımıza kaçıyor muyuz? Ve kaçtık.
Kaçtın mı lan?
Vallahi kaçtık.
Allah.
Evet arkadaşlar. Kaçtık. Sonra bu tünelden girin. Tamam, bu tünelden girin. Böyle burada bekleyin. Kolunu uzattığında kolunu kesin. En az bir on beş dakikamız alacak.
Evet, biraz uzun. Oğuzhan mikrofonu verdi. Şu an o oyunda ben yerime geçeyim diyorum. Bakalım. Biraz uzun. Ölmedin lan, aferin ha. Geldi. Tipe bak. Eşek gibi. <laughs> Uzun sürecek arkadaşlar. Yani biraz sıkılabilirsiniz ama sizin de böyle olacak. Yani video da biraz uzun sürecek. Attı mı kolu? Ne yapıyor lan? Anırıyor şu an. Hı hı. Aynen, bir gene bug olabilir. Çok bug var ya oyunda. Bilgisayarda olduğu için hani PlayStation'da yok da işte oğlum, sıkıntılı port. Aynen. İmzalar toplanarak yapılmış oğlum oyun sende. Oğlum bu hiç böyle şeyler yapmazdı ya. Sen bunu bir getir götür bakayım. Aynen lan, ölmedin diye oluyor. Baksana el içeri giriyor birader. Ya yedi bin para bu, bu boss'a kurban olsun birader. Şunu da yapacak. Git bir vur bakayım oraya. Git bir vur oraya. Vur vur. Ya git bir öl kardeşim, yedi bin para. Bu adama feda olsun. Git öl birader. Al öldür al. Bu mu yani sorun? Üstüne atla birader. Lavlara atla, yüzerek gebert birader. Vaa! İşte bir ölün yoksa oyun kafayı yiyor. Değil mi Oğuzhan? Senin oradan kaçışın da şaibeliydi birader biraz.
Ha?
Üstüne üfledi de can gitmedi galiba, öyle şeyler.
Aynen. O hemen gitti burada.
Aynen.
Gelir ya. Söyleyeyim, birazdan bu yanımıza doğru geliyor ya.
Tabi. Evet. Şimdi ilk daldıktan sonra şimdi yanımıza kadar yürüyecek.
Benim gitmeye bak.
Evet.
Benim
Aynen.
Çaktırma abi. Doğru söylüyoruz abi, en azından bir kere de kesin herhalde.
Tabi. O ölüye bak. Geliyor. He, tipine senin. He, bak hareketlere bak. Artist. Uf. Artist. Oğlum biz abisini tanıyoruz, babasını tanıyoruz oğlum, o kim ya? Tipe bak.
Aynen babaannem benim.
Babaanneye benziyor yani. Sen lıkır lıkır içiyorsun ha. Ha orada.
Ha tamam bak şimdi oldu.
Evet, bir kere ölmeniz lazım arkadaşlar.
Aynen
Bakın eli geldi. Eline vuracaksınız.
Böyle oldu yani. Yapacak bir şey yok. on beş dakika oldu.
Aynen böyle böyle ölecek, yapacak bir şey yok. İstersen videoyu kesin ama bir şeyler olur. Kalsın. Azıcık uzun oluversin video ya.
Evet,
Tabii. Gece koyarım birader, sabah alırım. Gece koyarım, sabah alırım. <laughs> Artık o internetle zaten.
ne bak.
Kolunu içeri sokabiliyor arkadaşlar. Hatayı sen en başı. Şimdi alalım biraz. Can aşağılara inince birader başlatırız videoyu. Öyle yapalım arkadaşlar. Biraz uzun sürecek gibi, biz sonlara doğru sizi bağlarız ama genel olarak canavarın nasıl öleceğini herhalde anladınız. Yani o şekilde biz de yapacağız. Yani farklı bir şey yap yapmıyoruz. Sonunda ölecek yani. E, canı azaldığında görüşürüz. Evet. Tekrar birlikteyiz. Oğuzhan taktiği çözdü babaannemizin. Nazar değdirmeyelim. Güzel bir şekilde şu boss'umuzu halledelim arkadaşlar. Tekmeledinler, Allah seni ne yapmasın. Ö öğürdüğünde kaçın arkadaşlar, anırdığında. Abi bir yaratık elden ölür mü ya? <laughs>
Abi bu boss işte buraya geçsin.
The Witcher iki oynuyordum ben olsam. Böyle bir boss vardı birader. Çok daha mantıklı yapmışlar adamlar. Böyle hani en azından bir elinden öldürmüyordu.
Abi şuraya bak şu an.
Tipe bak. En azından bir elinden ölmüyordu yani birader. Böyle e, şey. Gebertti mi kardeşim? Tebrik ederim seni. Ee, işte geberttik arkadaşlar. Witcher ikideki boss şimdi salla. Evet şimdi gidelim bakalım. Heh, ne oluyordu? Ha, eriyordu.
Ağlar açılıyor.
Ha. Olsun arkada dans ediyor. <laughs> İyi lan, kurtulduk buradan be.
Derdimiz ne biliyor musun? Statü. Kaç para? kırk bin veriyor muydu? yirmi beş bin veriyor değil mi? yirmi bin veriyormuş.
yirmi bin para verdik.
Bir tane statü veririz.
Biz statümüz on beş K ya.
Bir başlamış. Çantalardan
Biz bu çarı ilk başta yanlış verdik diye açmıştık zaten o. En kral çar bu değil mi birader? Yani en çok hikayemizin olduğu.
yeni çıkıyor ya. Bunlar böyle eğlence yaptı ki ben bunu siz öküz gibi bakarım. Hmm, abi. Oynuyorum ya. Böyle sevme tarzım yok.
Aynen öyle birader. Tabi.
Ben mallık gibi yapıp atlamayın buradan söyle. <laughs>
Mallık yapıp atlamayın diyor.
Oradaki şeyi aldım. Ha dur zırhımızı göstereyim.
Ha, zırhları giy de bir. Bakın Nazgul olacağız arkadaşlar. Aynı. Şey ha, ho, Gold Helmet.
Nerede lan o?
Eline doğru şey mi giydi? Budur arkadaşlar. <laughs> Tipe bak. Ya seni.
Çok hızlı bir hareket.
İyi mi bunun savunma falan iyi mi lan? Bak.
Ya savunmaları iki yüz seksen dört.
dört yüz savunma var. Bizimki kaçtı birader?
Dur bakayım şuradan bakacağım. Mesela bizim üstümüz kaç? yüz on dört.
Üstümüz artı dört üç yüz on dokuz.
dört. yüz doksan yedi, sekiz, yedi.
Yani artısı olmadan. Kalsın bunlar. Sağlam yani değil mi? Kalkan mı koyuyor? Başka yapacak bir şey yok.
Şey, vallahi yapıyor ya. Yok ayar oldum pezevenk üstüne üstüne. Yiha yapıyor sanki öyle üstüne.
Allah Allah.
Bak gördün mü Kılıcı senden niye kullanıyor ya? Çeviriyor kılıcı böyle ağzına böyle şak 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 diye vuruyor. Allah'ım iki bin doksan.
İyi bari.
Beş
Örümcek nasıl on tane yaptı herhalde değil mi bize oynadığımız süre boyunca? Yeni yeni hareketler ya.
Ne oldu?
Oğlum ben ne yapıyorum? Yattım yuvarlandım.
Oğlum ben o sırada öldürdüğü canım ödülü aldım. Öyle bir şey yok.
Aynen. Bu bölüm bitirelim lan.
Efsane.
Ana bölüm bitirmedik.
Dur şeye kadar götürüyor. Ne olacak?
İyi tamam. Bölümü unuttum ben. Konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz o.
Ya yarına kadar gider.
Tabi.
O yüzden. Biz en son nerede bıraktık onuncu bölümde? Ne yapıyoruz bıraktık?
Şimdi statü vereceğiz değil mi?
Orası geçti. Yes sir.
Blight'tan Allah.
Ne uğraştım
O ayıyı kesmedim birader. Geçen girip kestim.
Ama ormandakiler adam ettim ve sevindim böyle.
Ses.
Sağdan
Nasıl ettin birader?
Kedici eseri adam ettim. Herif insan oldu lan hakikaten kedicik değil mi oğlum?
Kim?
Kedi insan.
Aa.
Gidiyorum yanına böyle.
Kediyi nereden alıyor? Hadi onlara gideceğiz demiş. Oo saat daha iki buçuk lan. Neden? Açtık lan harca. Hadi sen de duygusala bağladın. Harcayamam. Her rezistans mı ne yarayacak? Şuna karakterin tipine ya.
Ama ben kendime bir dayanmam. Ama yüksek kullanmamız gerekiyor. Ya biz risk kazanalım. İşimiz sağlam alalım.